Evet, iyi akşamlar. Aksakal ailesi olarak hoş geldiniz. Yeniden yeni bir sunumla sizlerle beraberiz. Tarihin tozlu raflarına hep beraber ilerleyelim istiyorum. Gördüğünüz gibi işaret sistemlerinden yola çıkarak, şimdi benim daha evvelden anlatımlarım vardı, gönderilmiş bir yer, açılmış bir yer. Kim açmış, ne açmış, nasıl açmış bilmiyorum. Bir yerden buldum, ekledim işte arkadaşlar. Bakın, mavisini gördünüz. Tamamen horasan yapılarla yaparlar bu şekilde. Artık şuraya da bir tane sarmal yılan koymuş. Şunun üzeri temizlenmiş olsa ve yıkansa burada figürler var. Artık bakın şurası da bir yüz olarak çıkacak. Her zaman olduğu gibi. Olduğu yerle alakalı konuşmak istemiyorum. Yani bu görselde şurada yani çivi, demir mi çakmışsınız buraya? Demir mi çakmışsınız? Yani buraya bakacağınıza şunun altına doğru çalışılabilir tabii. İzinli olarak arkadaşlar. Hemen izninizi alırsınız, gidersiniz. Çalışma yaparsınız. Böyle böyle işler için bakın bir daha söyleyeyim. Bana göndermeyin böyle. Bakamam yani arkadaşlar. Burada sarılmış yılan. Şunu söyler size. Sarmal yılan. Zaten onların böyle sarmal yılanları devamlı kollarına takarlar, ne bileyim küpelerine takarlar. Tork dediğimiz boyunlarına takmış oldukları İskit döneminde ve İskit'te yılanlar da çok meşhurdur. Onu da söyleyeyim ben size. Öldükten sonra tekrar yılanın vücudunda dünyada yaşadıklarına inanırlar. Reenkarnasyon, onu da anlattım. <clears throat> Sadece onlar değil. Oo, artı işaret, bakın haç işaretimiz de var. Aile mezarı burası. Haç işaretimiz var. Aile putu var burada zaten. Gördünüz mü? Ortada aile putumuz var. Aile putu varsa burası mezardır. Ama böyle hani ne bileyim böyle değil yani. Buradan değil yani, böyle olmaz. Bak aile putumuz burada. Şu aile putu biraz yakın çekildiğinde yön verir yani. Ne tarafta nasıldır girişi şu bu. Ben belki burası da konuşamıyoruz arkadaşlar. Ne diyeyim ya, ben bilgi vereyim sadece. Söyleriz olmaz. Bak burada da domuzu yapmış zaten, görüyor musun? Ağzında da bir şey var. Şurası bir yakından çekilecek. Şu aile putu yanında yakından çekilecek. Bakın tam ortada aile putu var. Gördünüz mü? Haç var burada. Biraz geri gelinecek. Zaten bunlar son noktalarda mavi. Taşlar böyle kırıldığı zaman ve görüldüğü zaman. Burada da insan yüzünü yapmış saçıyla beraber. Göz burada, burun burada, ağız burada. Mavi de kendini belli etmiş. Benim son nokta işaretlerine eklediğim yeni bir işaretler de var. Çok var şu an. Onları da anlatırız. Sırbistan'dan bizim bazı arkadaşlar var.
izlemeye başlamışlar. Onların da işareti var. Anlatacağız şimdi. Onların da işaretleri var. Anlatacağız arkadaşlar. Yani zemin de çok önemli. Tamam, burası da önemli ama işte oradaki aile putu ya da şuradaki hayvan, şu domuz resmi ya da kurt neyse, görüyor musunuz? Bak burnu da burada. Burnunda bir işaret var bunun. İki tane nokta var. Bak gözü burada. Zemin zaten ana kaya. Yani mermer bu. Buraya özellikle yerleştirilmiş. Ne diyeyim arkadaşlar? Yani şurası ayrı mantık. Tabii zemin sert olduğu için. Şimdi Sinan abi doğum günü kutlu olsun diyelim. Burada hızlı geçeyim. 2 dakikada hemen anlatayım. Diyorum ya, çözmüş olduğum işaretler var. Bazı işaretler var. Şimdi mantık olarak anlatayım. Resim iyi değil bir. İkincisi şuradaki üçgeni görmezden gelmiyorum. Üçüncüsü bu görmüş olduğun zaten bildiğin üzere domuz. Arkasında da yavrusu var. Bak burada da var. Burada birinci domuz yavrusu. Bu da annesi suyun üstünden aktı. Devasa yapılmış. Yani şu annesi arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın gözü burada. Şuradan gelmiş. Ağzı da yuvarlak. Yüz yuvarlak. Ve buraya geldiğimizde bu ağzı şuraya çekiyorsun. Bu bize buranın haritasını da anlatır. Bazen buradan da girdir. Bu haritayı da anlatır. Bazen buradan bir figür bizi bir yere gönderir ama şurayı göstereyim. Şurayı göstereyim abi. Bak burada bir abi var. Yapmışlar. Yeşil yüzlü bir insan yapılmış. Gördünüz mü? Burnu yapılmış, gözleri yapılmış. Bir resim yapmışlar. İşaret değil bu resim, bu resmen duvara yapılmış. Görüldüğü üzere. Şimdi şuradan da bir kanal yapmış. Ve bak şu işaret önemlidir. Şu işaret önemlidir. Girişlere yakın yerlere yapılır. Yılan çatal dile benzer. Şöyle ben çizeyim uzaktan. Uzaktan nasıl çizelim arkadaşlar? Çizemeyiz. Şu gördüğünüz domuz şuradan da yuvarlak. Şu da yavrusu yapılmış. Bunun da ağzında yuvarlak var. Yavrunun da ağzında yuvarlak, annenin de ağzında yuvarlak var. O kadar söylüyorum. Söyleyemiyoruz. Bazen söyleyemiyoruz. Evet. O kadarını söyleyeyim abi. Bir de bu resim daha bak ben resim çok kalitesiz olmuş. Yani 3 adım daha önde bu resmi çekmiş olsan diğerini de net olarak açıları yakalarız. Bir de resim kaliteleri benim için çok önemli. Evet, tavuk civciv, tavuk civciv, tavuk civciv, tavuk civciv. Ne kadar aranıyormuştu bu işaretçi sistemi de bizim hep karşımıza mı çıkıyor?
Yani şu işaretçi sistemi, bakın ayı mı bu? Burada bir X var değil mi? Gergili. Bak tavuğumuz, civcivleri sıralı ama yine göremiyorum. Bak burada bir tane de güvercin. Tavuk, civciv, güvercin, X tamamen bir harita ve gerçek bir işaret sistemi. Bak burada da gizli bir tavuğumuz var. Şimdi bu gibi tavuk civcivlerde şöyle bir değineyim artık, kısa bir anlatayım. Şimdi böyle kaya altlarına yapılmış olan güvercin işaret sistemleri ve tavuk civcivler genelde tabi Ermeni ve eşkıyaların da kullanmış olduğu, sıkça kullandığı bir işaret sistemi olmakla beraber nerelerde karşımıza çıkardı? Değirmen çevrelerinde işte 1 kilometrelik mesafede kaya altlarına veya toprağa gizlenmiş şekilde böyle karşımıza çıkardı. Çıkmış olduğu, ben yaklaştırayım, şurayı görün. Ayı ve X işareti var. Şimdi benim bu haritayı ezberden ben konuşamıyorum. Kimse kusura bakmasın. Bu haritayı ben görmediğim bir haritayı da anlatamam. Şimdi işaretçi var burada. Kaç tane tavuk var, ördek var, civciv var, şu var burada. Her şey burada gözümün önünde. Güvercin var. Bak burada ayı var ya da fare var. Her neyse burada yapılmış. Ayakları yok. Ayakları olmadığı zaman olduğu yere yakındır yani. Ayakları olmadığı zaman olduğu yere yakın ve X işareti var, Z işareti var da var. Şimdi ben ezberden konuşacak olursam anlatayım size. Evet arkadaşlar, 1 kilometre mesafede bir tane değirmen olacak. Değirmenin işte o tarafından bu tarafından dere geçecek. Ya da tavuğun civcivin baktığı anne istikametinde bir tane ana kaya göreceksin. Ya da ağaç göreceksin ya da tepe göreceksin. Tepesi mezardır. Ana kayası işte define işareti kayanın kendisi civcive benzer. Tavuğa benzer. Civciv sayısı kadar çevrede 6 tane, 7 tane, 8 tane taş bulacaksın. Taşların altlarında müjdelerini alacaksın. Müjdeleri çok çok derinlerde olmaz. Değil mi? Ya da yemlenen tavuk görürsen yemlenen tavuğun hemen olduğu ve alt tarafa gideceksin. Hemen onun altına doğru kazı çalışması yaptığında orada muhakkak surette parası vardır. Ya da tavuğun üst gagası uzunsa arka tarafa gideceksin. Alt gagası kısaysa ön tarafa gideceksin. İstikametin bir tanesi 973 adımdır. Bir tanesi 276 adımdır. Ya da tavuk sırt, tavuk ve civcive, bunları anlatayım da ben şimdi. Anlatayım da. Tavuk ve civcive sırtını döneceksin de 25 adım atacaksın da hemen toprağa kazacaksın da birinci parası oradadır. Tavuk civciv gördüğünüz kayanın içerisinde horasan kapama vardır. Muhakkak surette elinizde bir tane cihazla arayın arayın arayın. Bunlar ezber arkadaşlar. Anlatacağım onları da. Ha, bugüne kadar çıkmış, parası alınmış böyle işaret sistemleri var ama işaret sistemlerinin %80'i, %70'i tamam ruhunu korur ama son bir rütuş vardır yani. Kreatif bir tabak sunarlar ortaya. Yani nasıl söyleyeyim, kendine özel bir imza bırakır. Bunu bıraktığını anlayabilmek için bu işareti net okumak gerekir. Şimdi ben bu işaretin bir dibine, altına, üstüne, kenarına girdiğim zaman bu çekim doğru diyeyim ben sana buna.
İşaret sistemimiz doğru bir işaret sistemi. Bunu bizim çağımızda yapamazlar. Bakın yapamazlar. Bakın güvercin kara yapılmış, tavuklar sarı yapılmış. İşte ne bileyim, burada farklı farklı figürler var. Benim şahsıma göre yine mezar çıkar bu. Eşkıya bölgesinde ise define de çıkar. Hiç fark etmez ama dar çekmiş. Şundan buradan bir tünel sistemi gibi bir yerden girebileceğimizi de söyleyebilir. Bizim Plüton diyorum. Apollo'yu da simgeleyen sıçan safari ise onu da bakın ne kadar flu çıkmış. X işareti ve H işareti var. Bu harita. Ben şimdi bunun başına karşısına otururum. Tamam mı? Ayrıca bu sıçan bakın burada kırma işlemi yapmış. Bir kertenkele ortaya çıkabilir. Bakın şuradan bir hayvan daha çıkacak buradan. Yani benim bu haritayı çözmem. Sonra da şöyle bir sırtımı çevreye vermem gerekir. Öyle sırtımı çevreye, etrafa bakmam gerekir. Bunlar da domuz doluyor genelde işaret sistemlerinde, bakın şöyle. Ondan sonra etrafı aradıktan sonra da ne anlatır onu bilmem gerekir. Tamam, güzel. Göndermişsiniz gerçek bir tavuk civciv. Gerçek bir tavuk civciv. Kaç tane bunun tavuğu var, kaç tane civciv var, bir tane tavuk hangi tarafa bakar? Bu kuyruğu mu, bu kafası mı? Ben anlamadım ki bunu. Tamam, bu arkası gibi duruyor. Sırtında tavuk var mı? Etrafında civciv var mı? İşareti açısıyla bana gönderememişsin. Ben yine anlattım anlatacağımı da işte. Geçelim. Bu tavuk olgularında kuyu da çıkıyor çevrede. Kuyu da çıkıyor. Kuyunun içine doğru araştırma yapıldığında, girildiğinde alta doğru. Kuyunun altından da bir yol çıkıyor. O da odaya götürüyor işte arkadaşlar. Paraya götürüyor. X işareti daha. Evet. Bu nedir onu anlatayım. Bu nedir onu anlatayım. Bakın yine temiz değil. Ben şimdi kızıyorsunuz ya bana. Özellikle bunları koydum. Sizin gönderilen güzel işaretlerin ne kadar eksiklerle dolu olduğunu göstereyim. Bir tanesi de kızdı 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 bana. O kadar söylendi. Biz de zaten yapmışız. Haberi yok. Bize boşu boşuna kızmış. Arkadaşlar sonra teşekkürlerinizin bana bir faydası yok. Yani gönül almıyorsunuz. Daha çok incitiyorsunuz. Gelmiş yazmışsınız, yazmışsınız Instagram'dan oradan buradan. Neler yazmışsınız ben dilim varmıyor. Bak ben yayınlamışım hiç. Hiç umurumda olmamış. Ben bakmışım, yayınlamışım. Bizim editör kardeşim çocuk. Abi bak teşekkür ediyor. Kim ediyor? Şu adam. Ben onu engelledim. Ama abi bugün de onun işte videosunu yaptım. Ya işte böyle oluyor. 10 gün evvel yollamışsınız da bilmem ne de. Yaz yaz yaz. Yani inanın insanın şevkini kırıyorsunuz.
Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi öğrendik ama ancak çok basit bir sanatı unuttuk. Kardeşçe yaşamayı. Martin Luther King ne kadar güzel söylemiş değil mi? Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi öğrendik ancak çok basit bir sanatı unuttuk. Kardeş gibi yaşamayı arkadaşlar. Herkes benim dediğim olsun derdinde. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane göz burada, bir tane görüldü, damlacık işareti yapılmış. Bu bir mezar işaretidir yine maalesef. Tavuk civciv biraz evvelki mezar olmayabilir, para da olabilir. Benim onun yıkanıp temizlenip altının da toprağın bir yarım saat, 30 santim kadar temizlenip, güzel temizlenip gölgeli bir şekilde çekilmesi ile çıkacağını düşündüğüm bir işaret sistemi. Nasıl diğer tavuk civciv olgularında nasıl olduğunu hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Dahası da var, çoğu da var. Anlatmıyorum. Baklava dikesi, bu da mezar işareti. Bu da mezar işareti. Bunların hemen olduğu yerlerde oluyor mezar. Hemen olduğu yerlerde dolgu toprağı görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın, izlemiyorsunuz yahu. Ben yaptım o kadar video size. Anlattım ama yani. Yani daha ne anlatayım? Arkadaş bu kayayı kaldırdıktan sonra iki kaya daha çıkacak. Sola dön sağa dön mü diyeyim yani? Lütfen ya. Şu toprağa bakın. Değil mi ama? Şimdi bir teknik daha göstereyim size. Evet. Buna başlangıç yapacağım. Diğer videoda başlangıcım olsun. Bunu şimdi anlatmak istemiyorum. Sırbistanlı kardeşime selamlar bu arada. Sırbistan'dan bize bu işaret sistemini göndermiş. Bak bu kare Sırbistan. Bu kare mezar demektir. Yeryüzü anlamına gelir. Her halükarda. Bak burası dikkat edilmesi gereken bir yerdir. Birinci aşamada. <coughs> Ben bir şey daha göstereyim sana. Kardeşime sen Sırbistan'dan gönderdiğin için. Bak bu haç işareti olduğu yerlerde bak hemen bu kayanın altı da çok önemli. Buraları o 20'şer santim 30'ar santim temizlediğinde bu kayayı iyi temizlediğinde eğer bunun altında 30 santim temizlik yaptıktan sonra Sırbistan olduğu için söylüyorum. Bakın şu köşelerde bir işaretçi olur. Ya bu haçın burasında olur, ya bu haçın burasında olur, ya bu haçın burasında olur, ya bu haçın burasında olur. Yok mu? Bir murç olabilir, bir çizik olabilir. Bak abicim, Alexander olması lazım. Alexander, bunu bana çok güzel temizliyorsun. Buralarını da açıyorsun. Güneş böyle vurmayacak. Hafiften böyle akşam 5 gibi, 6 gibi, öğlen 12 gibi bundan resmi çektiğiniz gibi bak ama çok fazla sert fırçalamayın. Yoksa taşı da en ufak şuralar kırılıyor. Zaman diliminde şey olduğu için.
Bak şurada bir murç olabilir. Örnek veriyorum. Şu tarafa verir, yön verir. Harita burası. Altı da önemli oluyor bunların. Doğrudur. Volçan Sırbistan bölgesinde saklamaları var. Mesela ben bir yerde çalışma yapıyorum yurt dışında. Çalışmalarım sonucu takiple başladım, geldim. Volçan'ın kendi işaret sistemlerini yakaladım. Yine o bölgelerde, haklısın, o bölgelerde var. Güvercin buldum. Vazgeçilmezlerden biridir. Dans eden 3 tane kız gördüm. Bir tanesinin elinde mendil vardı. İki tanesi farklı yöne bakıyordu. 3-4 tane saklaması olduğunu anladım işaretçi sisteminden. Hem bize soran kardeşlerimiz var ya, diyorlardı ya, anılarınız var mı? Evet, yurt dışındaki anılarımı anlatabilirim. Ama burada da çalışma yapmadım, enteresandır. Devam ettim. Ettikten sonra 3 tane gözeye geldim. Yanımdaki adama dedim ki, burada daha doğrusu gözeleri görmeden, çünkü 3 kız var. Bir tane güvercin var. Güvercinin ağzında buğday tanesi var. Güvercin bir tarafa doğru uçar vaziyette, hazırlanmış vaziyette. Dedim ki buralarda dedim bir çatak tarzında yer olacak. İçinde de bir mağara olması gerekiyor dedim. İşaretini anlattığından. Yani güvercinler öyle bir alanda, yabani güvercinlerden bahsediyorum. Evleri o şekilde yerlerde olur. Fırın ağzı diye tabir ettiğimiz. Evet dedi, var. Beni oraya götürür müsün dedi. Ama dedim şurada bir tepe var. Tepe kadın memesine benziyor. Öyle tepelere çok dikkat edin arkadaşlar. Ve üstü de beyazdı. Hemen farklılık dikkatimi çekti. Peki dedim, karşımda 300 metre ilerideki şu tepede dedim. Bir işaret sistemiyle karşılaştınız mı? Evet var dedi. Nedir dedim. Yarım papaz işaretçi sistemi var dedi ve dikili taş. Evet gittik, vardı. Ama dedim orayı demiyorum dedim. Yanındaki o beyaz alanda. Evet orada da saat vardı. Yelkovan vardı. Haritalama sisteminde V yapar arkadaşlar. 12 3 V yapar. Gönderdiği istikamette de bizim o çatağı gösterdi, gittik. Çatağın orta taraflarında bir tane fırın ağzı, güvercinlerin yuva yapabileceği ana yuvası ve kapıda da bir tane nalla karşılaştık. At nalıyla karşılaştık. Alt tarafta da 3 tane su gözesi olması gerekiyordu. Su kaynağı olması lazım dedik. Oraya da gittik. Oradaki gözelerdeki paralar da alınmıştı arkadaşlar. Üçünden de alınmış hem de. Su akar vaziyette, yani alttan çıkan gözelerden bahsediyorum.
O üç tane gözeden para alınmış. Alanlar tabii kaybolmuşlar. Sonrasında bir tane Ermeni gelmiş ve Ermeni ile beraber o mağaraya bir tane iki tane yanında da adamla gelerek orada araştırma yapmışlar gece herhalde. Orası da alınmıştır. Ama kolay değil, öyle alınabileceğini zannetmiyorum. Bu taşta da Sırbistan bölgesinde de o bölgelerde de Volçan Romanya'ya kadar yaşamış, hüküm sürmüş, gezmiş, dolaşmış. Bak bir şey göstereyim abiciğim. Çok iyi bak. Bak iki tane gözü gördün mü? Bak bu yurt dışında olduğu için söylüyorum. Bak Alexander. Bak birinci göz, ikinci göz. Bak seyret abicim. Tamam. Şapkası da burada. Bak şapkası da burada. Burada da 8 var. 8 var. Bana göre bu bir papaz işaretçi sistemi. Tamam bunlar da eşkıyalardı. Bak bu eşkıya işaret sistemidir bu. Eşkıya işaret sistemidir. Adamın yüzü de burada. Senin buradaki hatan ne biliyor musun kardeşim? Sen bunun bana resmini temizlemeden göndermişsin. Bizim editörümüz seni uyarmış gerçi. Uyarmış. İyi bakmanı istiyorum. Görüyor musun? Korsan şapkası bu. Bu kral şapkası veya taç değil. Bak iyi bak. Onlar deniz korsanları işaretini çok yaparlar. Bak örneklerimiz var. Biz anlattık. Birinci göz, ikinci göz, tam alnında da bir çarpı var. Evet haklısın. Pope Martin de bu bölgede geldi ve saklamaları vardı. İnan bu para saklama işareti. Bak bu eşkıya işareti. Tamam papaz ölmüş de olabilir, mezarı da olabilir. Fark etmiyor. Bu eşkıya işareti. Kim ne derse desin. Bu artı olarak görürsünüz. Haç zannedersiniz ama bu X işaretidir. Bu X işaretidir. Artı işareti, haç işareti diyoruz ama X işaretidir. Eşkıyamız da burada canım kardeşim. Sırbistan'a selamlar olsun. Bunu çek. İncitmeden taşı. Bu taşın altı da çok önemli bu arada. Altına bakmanı istiyorum. Burada da bir tane daha figürümüz ayakta duran. Bak ben sana söyleyeyim. Bunun altı, ondan sonra gösterdiği yer çok zor değildir bu. Çok zor değildir. Burada da şuraya bakmanı öneririm. Ya da çevreyi de bana gösterirsen. Şey olduğu için, yurt dışı olduğu için anlatıyorum. Anlatmam yoksa. Nerede o? Evet bak. Ya bu kadar kolay olmaz. Hani şöyle bir şey düşünebiliriz. Hani deriz ki, bak burada domuz yapmış. Vallahi domuz yapmış. Bak gözü burada. Yani bu domuzu buraya yapmak için yapılmış bir şey olabilir. Bak burada kuş yapmış. Gördün mü? Sırbistan.
Bak abicim bak burada kuş var, gördün mü? Gagası açık. Burada domuzumuz var. Bak gözü de burada. Şimdi böyle yapar, böyle yapar. Biz de deriz ki kesin burası. Öyle bir kesinliğimiz yok. Bu onun el işçiliğidir. Burada belki haritayı belirtmek ister. Ha gerçekten bunların arkasında da oluyor. Olmuyor diye bir şey yok. Ama bunu araştırmak gerekiyor. İyi bakmak gerekiyor. Şöyle bunu bir de çevirelim kardeşim. Anahtar işaretini anlatmama gerek yok. Yani görüyorsunuz anahtar işareti. Bir inceleyelim. Kardeşimiz lütfetmiş, anlatmış, bize söylemiş. Bu mezar işaretine benziyor. Bu mezar işaretine benziyor. Evet, mezar işaretine benziyor. Ama bak burada da bir hayvan yapmış. Ama resim kaliteniz çok zayıf arkadaşlar. Açısını gördüğümüz ve yakaladığımız resimleri söyleyebiliyoruz. Ama açıları olmayan resimler çok sıkıntıya sokuyor beni. Buraları bir daha çek bana gönder. Buraları, şu yaprakları bir temizle. Şu yaprakları al abicim. Şunların üzerinde temizleyebildiğin kadar temizle. Bak buradan bu tarafa doğru yön veriyor olabilir. Gerçek giriş orada da olabilir. Tamam, burası dolu, işaretçimiz sağlam. Bunu diğerinde anlatayım. Selim abimizin bir işaret sistemi. Bunları da bir diğer videoda anlatayım arkadaşlar. Sizleri kısa kısa keseceğim artık. Sizleri çok seviyorum. Daha doğrusu seviyoruz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bazen çok parlaktır. Bakmayı ve görmeyi bilmeyen insanların gözlerini kamaştırır. Bu arada kaçırdığım bir şey var mı? Bununla bir gün oturuyorum. Şimdi bir şey göstereceğim size, şaşıracaksınız. Bir gün oturuyorum. Bir arkeologlar bir yerde çalışma yapıyorlar. Bir tümülüs açacaklar. Açıyorlar daha doğrusu. Ben de baktım, izliyorum. Arka tarafta bu işaret var. Tümülüsü açmışlar. İçine girmişler. İnternetten bakabilirsiniz. Ellerinde elekler işte. Mezarcılarımız çalışıyor orada. Hani arkeologlara mezarcı diyenler de var da ben demiyorum şahsım adına. Çalışan kardeşlerimiz var bizim. Ellerinde eleklerle ediyorlar kumu toprağa. İçinde sikkeler falan oluyor arkadaşlar. Onu da öneririm yani. Ama yasal kazılarla tabii. Arkasında bu işaret var. Hemen taşın üstünde. Başında da kadının şapkası var. Tek gözü de yok. Piramit şeklinde sol taraf 6 adım geriden de tümülüsü açmışlar. İçine de girmişler. İçeride mezar odasına girmişler. Vali gelmiş, kaymakam gelmiş, o gelmiş, bu gelmiş. Şimdi ben bakıyorum önümdeki işaret sisteminde kadın olduğunu söylüyor zaten. İşaret sağ tarafında arkeolog abimizin, kardeşimizin hemen omuz hizasında duvarda yapılmış. Kadın olduğunu söylüyor.
Açık ve net kadın olduğunu söylüyor. Bakın burada da yüzü var arkadaşlar. Burada gördünüz değil mi ölüm maskını? İnsan yüzü yapılmış. Bak iyi bakın. Evet. Kadın olduğunu söylüyor. Sonra içeriye girdiler. Bir tane örtüyle, ergüvan rengi bir tane örtü örtülmüş olsa gerek kumaş. Tabi o renk de şeyin üzerine geçmiş. O ölmüş insanların üzerine geçmiş belli. Ergüvan renginden bahsediyor. O da kadın olduğunu söylüyor. Yani renk de kadın olduğunu söylüyor. Arkada duvarda kocaman bir figür yapılmış böyle. O da kadın olduğunu söylüyor. Bizim arkeolog kardeşimiz de işte ne bileyim basın açıklaması yapıyor. Tabii şey soruyor spiker, diyor ki efendim diyor acaba diyor içerideki bayan mı diyor erkek mi? İşte kemik yaşı gönderdik, bakacaklar. Baktıktan sonra anlayacağız kadın mı erkek mi olduğunu. İşte arkadaşlar bakın bu işaretçi sistemlerini öğrendiğimizde içeride yatanın ya da içeride bizi ne karşılayacağını, izinli kazılardan bahsediyoruz her zaman, anlıyorsunuz. Ya da bu işareti gördüğünüzde hemen onlar açmışlar, bak girişlerini bulmuşlar, açılma yapmışlar, hemen 4 metre sağında sol tarafında anlıyorsunuz. Zaten burada ördeğe kadar yapmış, bak ördeğe yapmış. Burada ördeği ayakta yapmış. Bak burada damlacık işareti ağzını yapmış, iki tane gözlerini yapmış. Karı koca mezarı var burada işte. Aa, burada da adamı yapmış, sakallarıyla beraber yapılmış. E buna baktım mı şimdi bunun 3 adım ilerisinden de bir yere girdiğinde bir adam bir kadın mezarı olacak. Ha girdin, kadını buldun diyelim bir yerde birinci odada, diyeceksin ki ya adam nerede? Adam da gördüm ben orada. Asıl hazinesi onun yanındadır. Örnek veriyorum kral. Bir odaya girdin, öyle düşünmeyecek. İşte bunun da peşine düşeceksin. Okumak çok önemli diyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.